Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle 7 Kardeş Tristan Rotası 2. sezon 6. bölümü oynuyoruz. Mosey'in Sophie'nin ölümüyle nasıl bir bağlantısı olduğunu öğrenmek üzeresin. Oyunumuz yüklenirken kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve varsa yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Bir de beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bıraktığım linke tıklayarak oradan da takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum ve hepinizi çok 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 öpüyorum. İyi ki varsınız. Bölüm 6 Dedikodular. Şu Tristan rotasını güncele getireyim. James'e de başlayacağım. Düzelttim. Tristan'la hala ilişkimiz devam ediyor. O yüzden zaten diğer günceli oynayamadım. Yetiştiremedim. Neyse. Uyandığımda telefonumun grup sohbetinde çalan ding ding sesiyle karşılaşıyorum. Çünkü sessize almayı unutmuşum. Ve rahatsız edilmeme saatlerimden daha geç. Hayır hayır hayır. Lütfen hayır. Biraz daha uyuyayım. En sonunda bu çirkin saçı seçmişim. Ama fırsatı kaçırma korkusu ağır basıyor. Ekranından gözümü alamıyorum. Neymiş bu? Mosey kefaletle serbest bırakıldı ve parti bu gece için devam. Kime göre? Ailene mi? Sevmek zorunda değilsin ama gelmek zorundasın. Hatta Jane bile geleceğini söyledi. Bahse girerim. Gitme. Mosey'i Jane'in yanına yaklaştırmak delilik. Yani geliyorsun değil mi? Harika olacak. Mosey kimdi ya? Bundan sonra sadece birbirlerine giderek artan sayıda küfür eden çocuklar olacaklar. Üstünlük sağlama tarzında. Geriniyorum. Yatakta kaydırmanın dibine vurup aptalca sosyal medyaya düşmek aklımdan geçiyor ama sonra muhtemelen başka bir seçeneğin bundan çok daha iyi olacağına karar veriyorum. Sonra alışkanlıktan kurtulamayıp telefonuma tekrar bakıyorum. Okul, diğer her şey ve şu yazılım yarışması arasında Tristan'ı bir dakika bile görmemiş gibi hissediyorum. Belki benimle gelir. Bunu bilmenin tek yolu var değil mi? Davet edeceğim kişi Tristan. Hala şu yazılım yarışmasıyla mı meşgulsün? Aşağı yukarı neden, neler oluyor? Jasper'ın partisine gitmek istiyorum ama yalnız gitmek istemiyorum. Benimle gelir misin lütfen? Vay canına, şaka yaptığını söyle. Mose ile tanışmak istiyorum. Sophie hakkında bilmem gereken bir şey bulacağıma dair bir his var içimde. Yazılım yarışmasını Mose pisliğin teki ve oraya desteksiz gitmeni istemem. Bana soracak kadar güvendiğin için teşekkür ederim. Senin yanında olacağım. Bu gece görüşürüz o zaman.
Tristan ile ilişkiniz güçleniyor. İçimi bir rahatlama duygusu kaplıyor. Tristan yanımdayken çok daha rahat ve kendimden emin olacağım. Tristan'ı bu gece göreceksin. Instagram'da amaçsızca geziniyorum. Romantizm uygulamamı açmayı düşünüyorum ve sonra imajine kaydırıyorum. Carney dedikodularından başka bir şey yok. Dedikoduculuk. Kimin uçağı var, kimin uçuğu var, kim kanser olmuş. Kim sınıfta ağladı, kim bir profesörle yatıyor, kim bağımlı. Bunların doğru olup olmadığını kim bilebilir ki? Vay canına, bu çok kuru ve tatsız, büyüleyici, araba kazası gibi, anlamsız ve kapatılmalı. İnsanların benim hakkımda kötü konuşup konuşmadığını bilmek iyi olurdu. Çünkü muhtemelen bana farklı davranırlardı ve o zaman nedenini bilirdim. Ama bu gerçekten ruh sağlığıma vereceği zarara değer mi? Birisi bir söylenti başlatsa ve ben bunun doğru olmadığını söylesem bile bana kim inanır? Sadece inkar ettiğimi düşünürler. En akıllıca şey uygulamayı silmek olacağından ben de öyle yapıyorum. Sabahı pijamalarımla geçiriyorum ve Slate'e teslim etmem gereken tonlarca ödevi yapıyorum. Slide mı demek bu? Slide'dır. Neyse. 90'lar nostalji playlistimi açıyorum. Çünkü büyükannem her zaman internetten önce ne kadar harika olduğundan bahseder. Ve benim de o hislere ihtiyacım var. Akşam olunca nihayet duş alıyorum ve parti için hazırlanıyorum. Tristan'ın beni gördüğünde çenesinin düşmesini gerçekten istiyorum. Bu gece harika görünmek istiyorum. Ağızlarının suyunu akıtmak istiyorum. İki kere bakmalarını sağlamak. Şimdi hepsini seçeceğim ben yine. Fırfırlı ve dökümlü prenses. Ya bu sefer prensesi pek beğenemedim. Kesik tilki. Ölümcül cazibe. Dapdar, sade. Hayret ettim. İlk defa kaçınki, gerçi kaçınki kötü olduğu zamanlarda var, iyi olduğu zamanlarda. Bu seferki güzeldi yani kıyafet olarak. Tilkinin oldukları ya tam hepsini hatırlamıyorum şu anda, hiç hoşuma giden var mı diye ama pek hoşuma gitmiyor. Bu idare eder.
Ben zaten o yüzden kaçağa geçmiştim. <laughs> Kaçık yoluna tilkiden gidiyordum. Ama gardırobunu beğenmediğim için tilkinin kaçağa geçmiştim. Yol olarak. Zaten pek de bir şey fark etmiyor bu arada bu hikayede. Hepsinden bol bol puan biriktirebiliyorsunuz çünkü. Parti kızı prenses. Prensesin de saçlarına bayılıyorum. Sosyal kelebek tilki. Bu pek hoş değil ya. Kaçık da güzel bu sefer. Davetsiz misafir kaçık. En iyi arkadaşı prenses. Bu dünyanın dışında tilki. Vahşi çocuk kaçık. Bunu alayım kaçıkta en sona bırakayım. Şu da sade bu arada. Hızlıca geçtim de. Hepsini tek tek seçelim yine. Tamam. Giyindikten sonra aynada kendimi hayranlıkla izliyorum. Bir yandan diğer yana dönüp mükemmel oyun figürleri sergiliyorum. Instagram'da 1000 beğeni alıyormuşum gibi yapıyorum. Cep telefonum çalıyor, büyük anne arıyor, içimde bir suçluluk duygusu kabarıyor. Tanrım, çok kötü bir torun oldum. Ona mesaj atmadım, aramadım ya da ziyaretine gitmedim. Ne kadar nankör bir insanım.
Noel için eve geliyor musun? Öyle olduğunu düşündüğümü fark ettim ama sormamıştım ve belki de tatili özel bir arkadaşınla geçirmek istersin. Tabii ki çok üzülürdüm ama anlayışla karşılardım. Sen artık yetişkin bir kadınsın, bilmiyorum. Bu konuda çok fazla düşünmedim. Aralık ayını dört gözle bekliyorum ama finaller beni strese sokuyor. Anlaşılabilir, seni özledim bebeğim, haber verirsin değil mi? Homurdanıyorum ve aklıma Carter'ın da tatillerde ne yapacağını merak etmek geliyor. Noel'e kadar rehabilitasyonunu tamamlamış olacak mı yoksa klinik onu tatillerde ailesiyle birlikte olması için mi serbest bırakacak? Yoksa orada kutlama mı yapıyorlar? Muhtemelen web sitesine bakmam gerekecek ya da aramalıyım. Daha sonra hatırlatmak için kafamda yer imlerini ekliyorum. Çünkü şimdi yola çıkmam gerekiyor. Tristan'a mesaj atıyorum ve aşağı iniyorum. Ortak salon boş ve sessiz, tıpkı evde olmayan büyük bir parti olduğunda her zaman olduğu gibi. Tüm çocuklar uzakta ve kanepenin altına tıkıştırılmış altılı bira kutularını ve litrelik alkollü içkileri saymazsak burası herhangi bir lüks ev olabilir. Eski döşeme tahtaları yaklaşan ayak seslerinin altında gıcırdıyor. Dönüyorum ve Tristan bana bakıyor minnettarlıkla. İnanamıyorum, gerçekten Jasper'ın partisine mi gidiyoruz? Kesinlikle. Bu şirin kıyafeti ziyan etmek istemiyorum. Güven bana. Benim üzerimde ziyan olmaz. Birkaç hamleyle ortalığı topluyor, sonra yüzümü ellerinin arasına alıp beni derin derin öpüyor. Onun üzerinde yarattığım etkiye bayılarak içine gömülüyorum. Takdir edilmek her zaman iyi hissettirir. Tanrım, Janie. Ellerini sırtımdan aşağı kaydırıyor ve küçük bir heyecan omurgamdan aşağı iniyor. Eğer seni daha fazla öpersem geç kalmamız için ısrar etmek zorunda kalacağım. Hem de çok geç. Şu Mosey denen adamla gerçekten sohbet etmek istiyorum. Biliyorum, hadi gidelim. Bana son bir kez daha tepeden tırnağa bakıyor. Meraklı, spekülatif ve ben zevk ve beklentiyle biraz ürperiyorum. Sanki iyi bir şey planlıyormuş gibi görünüyor ama daha fazla gecikirsek gereğinden fazla geç kalacağız. O yüzden arabasına doğru gidiyoruz.
Tristan arabanın ön panelindeki uygulamalarda geziniyor, gideceğimiz yeri seçiyor ve sonra yola çıkıyoruz. Motor neredeyse tamamen sessiz. Koltuğa gömülüyorum ve ısıtıcıyı açıyorum çünkü dürüst olmak gerekirse bu elbise beni sıcak tutmak adına hiçbir işe yaramayacak. Uzanıyor ve elini dizime koyuyor. Bilinçli bir sürücü gibi davranıyor, gözleri yolda, direksiyonda yeni eğitilmiş bir yapay zeka varken olması gerektiği gibi ama eli bana dokunuyor, sanki beni hissetmeyi seviyormuş gibi, sanki bu bir bağımlılıkmış ve sahip olduğundan biraz daha fazlasını istiyormuş gibi. Parmaklarının dizimin iç kısmındaki o samimi dokunuşu beni ürpertiyor, gözlerimi kapatıyorum ve bu hissin tadını çıkarıyorum. Araba durup Jasper'ın evinin önündeki karanlık ve tehlikeli sokağa park ediyor. Eli hareketsiz kalıyor ve pişmanlıkla iç geçiriyor. Tristan ve ben içeri girdiğimizde odun dumanı, tarçın ve şeker kokusu bizi sarıyor. Buna hafif ve canlı bir caz eşlik ediyor, süsler parıldıyor ve ışıklar altın renginde ışıldıyor. Seksi Noel babalar ve seksi elfler gibi giyinmiş genç kadın garsonlar içkileri servis ediyor. Islak barın arkasında gömleksiz yakışıklı bir Noel baba özel kokteylleri karıştırıyor. Tristan benimle konuşmak için eğiliyor. Vücudu benimkine sürtünüyor. Bu koşullar göz önüne alındığında pek de umursamadığım bir sahiplenme jesti. Onun olmak, kapanın elinde kalmaktan iyidir tam anlamıyla. Sana bir içki getireyim mi? Belki sıcak bir şarap, viski, buzlu lütfen. Var mıdır? İsteğin benim için emirdir. Kapa çeneni. Şimdi bu tür bir oyunun ne yeri ne de zamanı. Ya da belki de mükemmel bir zaman ve yerdir. Beni metresimmişsin gibi ayaklarının dibinde yaltaklanırken görseler tüm bu serserilerin ne düşüneceğini hayal edebiliyor musun?
Bir metres istediğini düşünmemiştim. Senin ne kadar mükemmel olduğunu bilirlerdi. Senin bir tanrıça olduğunu ve üzerinde yürüdüğün toprağın kutsanmış olduğunu. Senden üstün olsam da olmasam da sana hizmet etmek için burada olduğumu. Ciddiyetinden gurur duyarak gülüyorum ve onu hafifçe itiyorum. O zaman gidip içkimi getirin Bay Knox. Bakalım bundan ne çıkacak. Bana başıyla selam veriyor ve barmene doğru ilerliyor. Partiyi incelemek için arkamı dönüyorum. Kampüsten ya da Jasper'ın şovlarından tanıdığım ama başka türlü çok iyi tanımadığım bazı insanlar görüyorum ama Jasper'ın her zamanki ünlü davetlileri, zengin elitleri ve nüfuzlu kişileri karışık görünüyor. Ama sonra onu gördüm. Jonathan Mosey, sesi müziğin ortasında bir kırbaç gibi şaklıyor. Ha, lanet olsun, o pisliğin yüzünü görmeliydin. Kıçını dilim dilim ettim onun. Sürekli Noel Baba kızlarından birini kendine doğru çekiyor ve onu her türlü garip şekilde sıkıştırırken kız tepsisini düşürmemek için yalpalıyor. Zavallı kız. Belli ki kaçmak istiyor ama kaçamıyor. Tristan meşgul. Bu yüzden onu kurtarmak bana mı düşüyor? Şüphe bana saldırıyor ama anlık. Güven onun yerini alıyor ve omurgamı çelikleştiriyor. Öne çıkıyorum. Cesaretimi sergilemeye çalışıyorum. O şey, affedersiniz efendim. Tamam, işime dönebilir miyim? Evet, patronun kim senin? Iy ıy ıy, ben bile inanamıyorum. Bu adama bakınca daha dün hapiste olduğu aklınıza bile gelmez. Ben bu adamın kim olduğunu unuttum. Belli ki dokunulmaz olduğunu düşünüyor ve pençelediği kızın da çok dokunulabilir olduğunu mu? Lütfen benim tuvalete gitmem lazım. Hemen döneceğim Jonathan. No, olur mu? Hiç politikayla ilgilenir misin? Pek değil. Ketterling kızıl saçlardan hoşlanır. Sen onun tipisin. Sophie adında bir mankeni çok severdi ama onunla hiç birlikte olamadı. Şimdi de asla yapamayacak. Kendime güvenerek ilerliyorum ve sözünü kesiyorum. Sophie mi? O kaltak mı? O benim arkadaşımdı. Onu nereden tanıyordun? Demek onu tanıyordun. Sen Jasper'ın arkadaşı olmalısın. Onu tanıyor muydun? Ordi'nin kızı mı? Partilerindeki personeli sen mi idare ediyorsun? Kızı bırakıyor ve kız sıvışıyor. Beni şaşırtarak tuvalete kaçıyor. Sanırım gerçekten gitmesi gerekiyordu. Demek öyle. Öyle bir tip olduğunu düşünmemiştim. Ama Sophie de öyle değildi, haksız mıyım? Şaşırtıcı bir şekilde yorumum bu adamla bir araya gelmemi sağlıyor gibi görünüyor. Her zaman Ordi'nin küçük kızın partilerine gitmemesi gerektiğini düşünmüşümdür.
Bir durum biliyor musun? Ortalıkta iki tür kız var. Kendi biletlerini kendileri alanlar ve uçağa bindiklerinde nereye gittiklerini bilmeyenler, anlıyor musun? Ve aynı partilerde olmamalılar. Söylediğini düşündüğüm şeyi mi söylüyor? Ama Sophie partilere gidiyordu. Onun izni olmadan bunu yapamazdı, değil mi? Bilmiyorum. Her zaman babasının işine burnunu sokardı. Sonra öne doğru eğiliyor ve ona karşı daha önceki tavrımın bana sağladığı geçici dokunulmazlık bir bakışın altında kayboluyor. Pekala. Gerçekten ne tür bir kızsın sen? Tristan elinde içkimle yaklaşıyor ve kolunu bana doluyor. O benim tarzım bir kız. Jasper'ın arkadaşlarından biri misin? Rosewood, o da öyle. Mosey'in Rosewood malikanesinde yaşadığımı nasıl anlayabildiğini anlamıyorum. Yani neden bir kızın tamamen erkeklerden oluşan tek cinsiyetli bir organizasyonda yaşayacağı birinin aklına gelsin ki? Belki de beni Rosewood'un göz bebeği sanıyordur. Normalde Rosewood'un göz bebeği olmak için oldukça iyi bir aileden geliyor ve iyi bir evde yaşıyor olmamız gerekirdi. Bahse girerim. Gidip Jasper'a merhaba diyelim. Evet, tabii, tuvalete gittikten sonra mı? Tristan beni banyoya doğru yönlendiriyor. Kapı kapalı, yani muhtemelen dolu. Ne yapıyordun? Mose ile mi konuşuyordun? Bu kızın kaçmasına yardım ediyordum. Sadece merak ettim. Gerçekten çok fazla sorunum var. O kız dışarı çıktı mı? Hala orada mı? Bu kız gerçekten sonsuza dek içeride kalacak. Jasper'a gideceğimizi söyleyeceğim. Yüzümüzü gösterdik ama bu parti benim tarzım değil. Tristan gidiyor. Tuvalete bakıyorum ve kapı kolunu deniyorum. Kapı kolu elimin altında dönüyor. Ben başka tarafa bakarken kız gitmiş olmalı. Muhtemelen bu sırada Mosey'in ilgisinden de kaçıyordu. İçeri giriyorum. İşte orada tuvalete yığılmış halde. İçimdeki her şey buza dönüşüyor. Çünkü bunun neye benzediğini ve ne olduğunu biliyorum. Evet, böylelikle 6. bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.